Kanki bana
Merhaba Favori Game, hoş geldiniz. Ben sizlerle yepyeni bir Minecraft Attak Of The B-team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsınız nasıl? Ne yapmıştık onu da ben unuttum. Ya işte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda Hüseyin ve Mehmet var. Hadi abi. Geç. Şu anda Mehmet Hex oluyor. Aha geldik. Merhaba. Şunları yapmıştık. Kitaplık yapmıştık. Odun kömürü zararında. Tamam. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Ne yapacağız ben bilmiyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Map'ı Survivor'a başlayacaktım ama adı neydi o abinin Mehmet?
Boşa.
Soyadı Batuhan Çelik şey yapmış. Video çekmeyi yasaklamış o Map'ı Survivor'da. Ben de çekmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yoksa çekerim yani. Biliyorsunuz. Yani her zaman. Şimdi öylesi gezeceğiz arkadaşlar bu bölüm böyle. Bir yerlere. Oha kafaya bak. Ölmüşsün işte.
Ananı sikeyim. Şimdi.
Heh. Oo yanardağ. Senin bu sefer belki olmuştur. Oğlum dolmadı mı? Yüklüyordu. Oha!
Dedim ya yanardağ diye. Dolu maden var.
Oo zümrüt bu.
Alırım bir de.
Oğlum çıksana be!
İnşallah bu bir olmuşumdur.
E gelmemişsin.
Yok lan adamları öldürmedim.
Ne yapıyormuş?
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim, çok komik. Hüseyin Minecraft oynamayı bilmiyor. Yani beni istiyor sadece. <laughs> Beni istiyor sadece. Öğrenmeye çalışıyor.
Ve beni.
Ve
Kim attı sana Minecraft'ı?
nasıl oynuyorsun yani? Şurada mı oynuyorsun?
Lan onu bırak, ilk elini aldığında GTA'da ne araba sürülüyor ya sağ taraftaki tuşlardan.
Ha.
Gitmiş onunla oynamaya çalışıyor.
Oha.
Güldüm ona.
O cadı. Cadı olarak gideceğim onun yanına. Cadı. Senin karşına cadı olarak gideceğim dostum. Senin karşına cadı olarak gideceğim. Emin misin? Merhaba cadı kardeş. Sen erkek misin? Hı, gitme, gitme. Buraya. La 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 la. Anız, anız, açık, açık, açık. Olmadı, olmadı, olmadı. Oh. Yes, tamam.
Ben, sen bir şey demiştin, ben hatırlıyor musun?
Ne demiştim?
Tuş sesi çok işte demiştim. Onu oraya koysam buradan olur. Bas.
Nasıl oynayacağım oğlum? Klavyeye basamıyorum.
Klavyem benim de olsaydı yüreğimi çekmiş.
Şimdi. Arkadaşlar akşama doğru hemen sıçacağız yoksa. Oo, bir tane daha, bir tane daha. Merhaba, merhaba, merhaba. Görüşürüz. Kaç, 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 kaç. Atıyor. Atıyor, atıyor. Attı, attı, attı şerefsiz. Seni ananı, seni öldüreceğim oğlum seni. Bulacağım geleceğim onu siktireceğim. Bulacağım geleceğim onu siktireceğim. Şerefsiz. Ama şunu. Allah kahretsin. La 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 la. Oğlum ananı çok canımı götürdüler şerefsiz. O susalar öleceğiz. Yapacağız. Bulacağım geleceğim onu siktireceğim.
Hani yok mu?
Hüseyin kaç daha iyice şimdi. Oh karpuzlarım büyümüş o. Bulacağım bulacağım, bekleyin siz. Yanımda aa şey. Hüseyin şu anda arka odaya gülmeye gitti. O yine mi skinini değiştirdin?
Aynı ki. Ellemedi. Sadece üstünde kıyafetim yok. Ama çok tatlı duruyor be.
Osuruk. Sen gülme lan, ben de gülerim.
Karpuz desek gülecek lan.
Karpuz.
Ne yapıyor bu çocuk?
Manyak ya. Sana çekmişim.
Sana ne dedi?
Sana dedi onu, bana değil.
O sana dedi. Hüseyin şimdi belki zannettir. Benden de Süleyman.
Buna da. Sinema gözüm bu ne?
O benim belki şeyimdir. Çocukluğu var ya, söylemem de
Şey de var. Evet şey de var. Şey de var. Hapşu.
Bilmiyorum.
Çocuk manyak ya.
Ha.
Yol var mı? Yol var mı?
Ne vereyim abime?
Ne vereceksin bana?
Öyle diyor.
Manyak öksürüyorum gülüyor lan.
Yine fark etti.
Aa kurabiye.
Sen. Ha.
Kavanoz oldu mu? Cadı ablayla öbür bölümü halledeceğiz işimiz. Cadı abla. Aa bunu ne yapacağım? Dur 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 dur.
Özenme lan benden.
Siktir git. Ben ekstrada biz de oynamayacağız next yaptığımda.
Akşam oluyor ama öyle düşünce. Hadi. Ha.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu sarmaşık mı? Bu ne lan?
Üstüne gel.
Bu mu bak R'ye basıyorum.
Yokla sarmış o. Yokla sarmış.
Sarmaşık mı? Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Çünkü Hüseyin yüzünden video çekemedik değil mi? Bugünlük bu kadar olsun. Öbür bölüm Cadı ablayı halledeceğiz. Teşekkürler. Gidelim. Merhaba.